Öncelikle can güvenliğiniz ve sağlığınız için yolculuğunuz boyunca emniyet kemerleriniz takılı, maskeleriniz takılı olsun lütfen.
Emniyet kemerlerimizi takalım lütfen takılı olmayanlar.
Bunun sebebi uykusuzluktur. Araçta da olur, şoförlerde olur. O adam uykusuzluk olur, o adam sarhoş olur.
Nelere dikkat edilmesi gerekiyor abi?
Emniyet kemerini takma, dikkat etme. Kendi yoluna bakacaksın. Uykun geldi mi kalkıp değişeceksin. Belgelerimiz hep tamamdır bizim yani. Emniyet kemerimizi takıyoruz, yolcumuzu uyarıyoruz. Herhangi bir yolcumuzda bir sıkıntı yok. Biz kendi dikkatimize bakıyoruz, yolcumuza bakıyoruz, devam edip gidiyoruz biz. Hepsine söylüyoruz biz. Yani molalarda da söylüyoruz arkadaşlarımıza, uyarıyoruz. Yani herhangi bir sıkıntı olmuyor bizim için. Biz çünkü uzun yol çalışıyoruz. Tabii ki can taşıyoruz yani. Bu canlar kimsenin canı, kimsenin canı da üstün değil. Herkesin canı kıymetli yani. Yolcumuza bakacağız, yolcumuzu taşıyoruz, yolcumuzun canı önemli. Bizi amanet hepsi. Yani bunun için çok dikkat etmek lazım.
Yani memnunum yani. Millet de uygulamayı güzel güzel ehliyetini kullansın, süresini kullansın, uykusunu uyusun. Yani halka karşı hizmet veriyoruz yani. Kazalarla ilgili bu uyku meselesi bir anlık mesele. Adam uyuyabilir, belki uyumamış da olabilir. Uykusu yoktur. Yani çoğu arkadaşlarıma çünkü aşağıda cep telefonu oynamaz. Uykusunu alsın, direksiyon öyle çıksın.
Kemal Bey, bu yolculukların emniyet kemerini takıyorsunuz.